Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Tuna var. Kuzenim daha önce onunla iki tane video çekmiştik. Çinmalı Pop Playtime kuzenimle oynadım.
Evet.
Ve kuzenimle Baldi oynadım. Onları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ve bugün kuzenimle bu oyunu bitireceğiz, değil mi?
Eğer kanalın adını bilmeyen varsa bir de rastgele bu videoyu açtıysa onlara da kanalın ismini bence söylemesin.
Ya zaten görüyorlar ya.
Evet.
Ama okuma yazma bilmeyenler için kanal ismi Efe Uyar. Ben okuma yazma bilmeyenlerin bu videoyu izleyeceğini sanmıyorum da neyse.
Evet.
Dur şimdi
Haydi.
Tuna. Dur bir dakika.
Şimdi sınıfa, sınıfa girdik.
Öncelikle burada geldik. Soru.
Hı.
Şimdi da yapıyoruz. Bunlar çok basit sorular.
Yapalım. Hı, tamam. Şimdi Baldi galiba bize para verdi.
Şu soruyu hatırlıyorsun değil mi? Şu, şu saçma soruyu.
Evet.
Ben ben Baldi'nin yedinci bölümünde az kalsın bitiriyordum.
Baldi bize para verdi.
O oyun sonunda ölmüştüm. Bugün seninle bu oyunu bitirir miyiz?
Bence bitiririz.
Ha bu arada Tuna'ya bir bug göstereceğim bak. Bu, buraya otuz bir yedi yüz on sekiz yazınca ne oluyor söyleyeyim mi? Böyle bir yere geliyorsun.
Ha? Hı.
otuz ama bunlar seni öldürmüyor. Hiçbir şey yapmıyor.
E dur, burada gizemli bir yer bul.
Bence yoktur ki. Ama bak bak şunu fark ettiysen bak burada bir tane duvar var. Buradan gidilmiyor. Ama buraya böyle geldiğinde bu yok oluyor.
Hı.
İşte ama böyle gizemli bir duvar yok ki onun dışında.
Evet.
Oha dur, şurası boş mu? Buradan gidelim mi? Neyse biz oyundan çıkıp girelim arkadaşlar. Arkadaşlar Tuna'ya şu bug'ı da göstereceğim ben. Şu oyunu ters çeviriyoruz ya. Oyunu ters dönecek şimdi. Hazır ol.
Hazırım.
Şimdi ben buraya elli üç sıfır dört beş bin dokuz yazdım. Bak.
Yok artık.
Yok artık.
Dünya tersine döndü.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
<laughs> Bura, bu buradan Baldi de giremez.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Bak Baldi de takılıyor.
Evet.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Aman be. Şimdi baştan başlatmamız gerek oyunu.
Welcome to Education and
Başka bug'lar var mı?
Yok yani.
Learning.
Aslında bence bu bug değil de. Adamlar kendisi oyuna gizem katmak için yapmıştır. Sence?
Welcome to my schoolhouse.
Bence de.
Now it's time for every great job.
dört eksi dört sıfır.
That's right. Prop great job.
Tamam. Burası da dokuz.
You're doing fantastic. You did great.
Hızlıca aldım paramı.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Çıkıyorum. Girdim notebook'u.
Problem one. Oh, I can't believe it.
Eksi iki. Tam beş artı beş on.
You're great job.
Al sana dur.
That's right.
otuz bir. Zaten. Bas. Tuna.
Yardır.
Bak buradan geliyor.
Sen şu anda git. Ben onları...
Şu inşallah önümüze müdür çıkmaz koşarken.
Sen
No roaming in the
Ay dur.
sen koş.
halls.
Ya, Nora güldü hal falan. Ay dilim dolandı. Bizi hapsetti.
Fifteen seconds.
Buldu ya.
Detention for you.
O pili kalmış neyse.
Your parents will hear about this one.
Şu anda oyun şu anda oyundakilere bir şey demek istiyorum, izleyenlere yani.
Dur. Tamam.
Eğer o karmaşık sorunun cevabını bulan varsa helal olsun.
Onun bence cevabı yok ki.
Bence de.
Tamam. Allah anam dur, oyunda takıldım. bir eksi üç eksi iki. altı eksi üç. Bu arada soru çözerken kovalamıyor. Tamam. Aa! Tamam.
Neredeyiz? Soru çöz, soru.
Çözeceğim. Şu an çok yakınlar. Benim kantine girip bir soda alıp şunu fırlatmam gerekiyor. Aa dur bak şuradan bir soda alayım. Hayır, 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 hayır. Gelirse bir sodayı fırlatırız. Fırlatayım bir sodayı, al. Fırlattım. Uzaklaştırdık.
I'm gonna take your candy.
Ses niye yankılanıyor ya?
Bak. Aldım ayakkabıyı. Ayakkabıyı biz giymiyoruz. Şu zorbaya verersek geçmemize izin veriyor ayakkabıyı.
Hmm.
Tamam. yedi yedi oldu. yedi yedi olduğunda asıl oyun başlıyor. Tamam. Aa, Tamam. Hadi yürü. Fake attı. Fake attı. Tamam. Gidiyorum. Çok yakınımda. Şu sürekli beni yakalıyor ya. Şunları yak...
Hemen bir soruya gidip oyunun bug'ını yapman lazım. Ters dünya yap.
Tam da ters dünya yaparsın. Hiçbir şey olmaz.
Bence yapmalıyız.
Sweep sweep sweep.
Sırf kim mi?
Boş ver. Bazen sinir bozucu. Bazen rahatlatıcı.
Ya müdür. Müdür geçti. Müdür.
Zaten müdür biz şu anda koşmuyoruz ki. Aa bak sweep sweep o. Süpürge. Her okulda bir yar Her okulda bir temizlikçi yoktur ama her okulda bir süpürge vardır. Sweep sweep sweep.
Bu arada geçenki videoda benim evdeydik. Bu sefer de Efe'nin evdeyiz.
Evet, bu sefer benim evde çekiyoruz videoyu.
Ve herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, bu arada onu söylemeyi unutmuşuz. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. iki bin yirmi beşe girmeden bu video, bu oyun bitecek. Çok yakınımda. Hemen öyle soru çözemem ben, değil mi?
Evet.
Bir tane para bulup bir soda almam gerek be. Para orada vardı aslında. Biz yine başladığımız yere geldik. Arkadaşlar biz iki dakika videoyu durduralım. Buraları keseceğiz zaten. Arkadaşlar biz yine öldük şu anda. Onu oynuyorduk. Dört taneyi çözdük, öldük be. Şu anda biz sinirden patlıyoruz.
Evet.
Üç tane kalmıştı ya aman. Neyse zaten ben faz, çok fazla oynadım bu oyunda yani. Ama güzel yani.
That's right.
Minnoş kafalı. Keltoş minnoş.
Evet, öğretmen bize bir bilmem ne para veriyor. Ne parasıdır diyor.
Ha, bir soda falan alıyorsun ya da çikolata. Bence çikolatanın pek da bir önemi yok yani. Ha. Kızım mı lan? Bir tane yanlış yaptık be ufacık ya, değil mi? Sweep sweep sweep. Sweep sweep sweep.
Sonra o müdüre yakalanmayacağım. Bu arada şuraya girip şuraya girip anahtarı alayım mı? Şuradan kilit ve kapı kilitlemek için bir kilit var burada.
Ses nereden geliyor? Yandan mı? Nereden?
Baldi'nin cetvel vurma sesi o. Tamam. yedi eksi sekiz eksi bir. Tamam, burası da sekiz. Tamam, al sana. Of of. Ya arkadaşlar ya çok şey heyecanlandım be. Tamam tamam tamam. Tamam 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 dur tamam. Tamam tamam ay. Tamam.
No running in the halls.
Ya dur, fifty second falan başlatma şimdi be.
fifteen seconds.
Of ya.
Detention for you.
Üç tane yaptık da neyse.
Your parents will hear about this one.
Tamam. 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 Sweep sweep sweep.
No running in the halls.
Açtım. Oha. Ama.
thirty seconds.
Tam kilitliyordum be.
Detention for you.
Tam kilitleyecek.
When will you learn?
Buradan çıkmak için bir tane anahtar da var da. Ölmeyeyim ya. Zaten bunu biz çok oynadık da. Dur bekle. Benim bunu fakelemem gerek full değil mi on saniye boyunca? Ya. Abicim neyse be. Ya. Of. Neyse.
Kapıyı kilitleseydin.
Abicim. Kapıyı nasıl kilitleyeyim? O kapı. O bir tamam. Kaç. Tamam arkadaşlar. Kaçıyorum. Hızlıca gidelim şuradan. Norangur puşu puşu puş. Gelmesin yine. Şu müdür işte. Norangün az. Ne dediğini de anlamıyorum ki. Bence şuradan şu anahtarı almalıyım. Zaman kaybediyorum değil mi?
Evet.
Biz anahtarımız olmadan da kaçarız yani. Sweep sweep sweep.
Sivip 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 ip atlatıyorum.
Ama bak şu makas var ya. Şu makas olduğu sayesinde. Bak şu makas olduğunda çok iyi oluyor. O makasla şu ipçi kızın ipini kesiyoruz. <laughs> Çok iyi değil mi be?
Evet.
Tamam be. Tamam. Tamam aldım. Tamam.
Baldi'nin burnunu keseydin makasla.
Nasıl?
No running in the halls.
Ya dur lütfen.
Fifty.
fifteen seconds. Detention for you.
fifty second.
Your parents will hear about this one.
Yani değil.
fifty seconds.
De, de, de. Ne diyor bu?
Harbiden ne diyor ben de bilmiyorum ki.
Dur dur. Tam dört artı üç. yedi. sekiz, tam on beş. Of.
Hep niye şu karmaşık soruları otuz bir yapıyorsun?
Boş ver, niye otuz bir yaptım.
I'm gonna take your candy. No bullying in the hall.
Tamamdır. Hayır. Dur yapma onu, tamam tamam. Güzel oldu. Çünkü orada bizi öğretmenim sürükleyecektim de. Zor kurtuldum ben. Ama bugün bence bitecek bu oyun. Tuna'yla bitireceğiz.
Evet.
Tamam. Bitecek. Şurası yapmıştım. Tamam evet. Şu ileridekini yapmamıştım. Tamam. Tamam.
Şöyle bir şey düşündüm Efe.
Ne yani? Ne düşüneyim?
Bence
Ne düşüneyim? Ne düşüneyim? Şu an kaçıyorum. Söyle söyle söyle.
acaba ben de denese miydim? Ben sana fikir vereyim bence.
Bence çünkü pek yapabileceğini sanmıyorum. Oyun bayağı zor.
Bence bir soru çöz.
bir artı beş altı. Ben şu anda çözüyorum on. Tamam al sana bu da. Tamam. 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 Kaçıyorum. Kaçıyorum. Bas. Oha. Allah. Aa. Da dur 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 tamam. Bitti koşum. Koşum bitti. Az kalsın görüyorduk. Koşum bitti. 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 Sweep sweep sweep.
Neden ne?
Tamam. Tamam. Şu anda benim elimde bir tane şey soda var. Al abicim bir sodayı.
Hı, hı.
Tamam. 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 Ay dur ya. Ters yer, ters yer, ters yer. Dur abicim dur. Ters yer. Tamam dur. Ters yer, ters yer. Tamam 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 tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ay dur. Ay tamam bir bir.
Şu anda videoyu durdurmuştuk az önce.
Evet.
Ama siz bilmiyorsunuz. Daha sessiz bir odaya geçtik.
Aynen. Böyle sessiz. Dikkat. Aa! Aa! Tamam. Tamam. Aa! Aa! Dur.
Bu çok hızlı yaklaşıyor. Lan müdür var.
Aa! Abi, abi. Arkadaşlar bizi buraya hapsettik yine şu haylaz.
Tamam. İyiyim.
Ay doğru da.
Şuradan girsem fake'ler miyim? Baldi'yi. Tamam, şuradan girsem fake'ler miyim arkadaşlar? Tamam.
Evet, fakelersin.
on dört. Aa, yanlış yaptım, neyse. Böyle dalgınlık gelebiliyor. Tamam. Tamam arkadaşlar.
No running in the hall. thirty seconds. Detention for you.
Çok hızlı geliyor ses.
When will you?
Geldi. Şimdi benim beş saat fake'lemem gerek. Hocam, hocam böyle oyunda olmaz ya.
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Daha sorulardan
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
daha hiç çözmeden bir şey arabaya koyalım.
That's me.
Ben bir tane telefona benzer büyük bir yer gördüm. Acaba işe yarayan bir yer olabilir mi?
Onu ben de biliyorum arkadaşlar, yanlışlıkla bir yaptım ilk sorudan. Sweep sweep sweep. Sweep sweep sweep. Sweep sweep. On yazacaktım, yanlışlıkla sıfırı koymayı unutmuşum. Tamam. Tamam. Ay dur, şey oldu. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam dur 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 dur. Yavaş yavaş yavaş. Tamam bas. Basıyorum o zaman, gidiyorum. Sweep sweep sweep.
Sweep sweep sweep.
Sweep sweep sweep. Hı?
Biri bu biri bu biri.
Abi ama ya. Ama şimdi sen bak ben şunu bak ben şuradan ben ben şuradan anahtar alacağım.
Uh.
Da!
Aa.
Ama şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Bak şimdi ben sana ne yapacağımı göstereyim. Şu bu kitapların hiçbirini çözmeyeceğim şimdi. Şimdi ne yapacağımı görürsün sen. Şu anda siz tahmin ediyorsunuz arkadaşlar.
Ben tahmin edemiyorum.
Edemezsin tabii.
Yani.
Hadi.
Uy.
Haydi onam haydi.
<laughs> E diğer taraftan gelir.
Da.
Kes.
Ya. Ya kesemem ki, makasım yok. Baştan başlattım. Sen beni itme. İtmeyeceksin. Tamam, sen beni buraya itmen iyi oldu ama. Ama şimdi sen bana sodayı vermiyorsun ya. Ben onunla Baldi'nin içinden geçecektim ben bu.
Ha, bu arada iki notebook çözdük, çok az. Biz bunu çarptık da bir tane. Bu bir yerde baga falan mı girdi hiç? Cetvel sesi gelmiyor yani. Tamam dokuz. yedi artı altı. Tamam on üç. Tamam buradan sana. Şimdi. Tamam. Şimdi olacak. Bu denemede sence bitecek mi oyun? Oyun haydi.
No running in the hall. fifteen seconds.
fifteen seconds.
Detention for you.
fifteen.
When will you learn?
Çok pis geliyor. Tamam soda var.
Ben bir dakika geliyorum.
Yapıştır. Git. Al bakayım. Aa, zaten sodayı boşa kullandım.
No running in the hall.
Ya. Ya.
thirty seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Geliyor geliyor sodayı boş. Arkadaşlar. Olmuyor. Oyunu bitiremiyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oyun bitmiyor be.
That
Oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor.
I welcome to
Bitmedi. Bitmedi lan oyun.
Now it's time for
iki artı dört altı. Tamam beş artı iki yedi. Tamam hızlı yapalım şunu. Ay dur.
problem three.
Ay dur. Tamam eksi iki.
Here are good ones.
Artık bugün bık, bıkanlar parmağını kaldırsın bu oyundan. Ben yani Tuna bıkmamıştır tabii ki de.
Great. Come here and get your prize.
Zaten ben kaç tane videosunu çektim.
Shiny quarter.
Bilseniz.
Problem one. You're doing fantastic.
Tamam. Dur.
Ee, arkadaşlar sizi bu videoyla çok sıktıysak özür dileriz.
Great job.
Sıkmadık. Yani sıkmadık. Ne? Yani ben sıkıldım.
Ee,
Onlar izlerken eğleniyor yani. Ben sana bu videoyu çektikten sonra öbür şu videolardaki çığlıklarımı gösteririm ama dalga geçmeyeceğim. Bir tane videoda bir tane çığlık yapıştırmıştım ben. Onu kötü. Onun arasında böyle dalga geçersiniz diye korkuyorum. Bir tane yapıştırmıştım çığlığı ama. Şimdi sen bitti. Bu ana bu kilidi almazsak olur mu be?
bence olmaz bence yani. Hmm.
Tamam. Ve bu arada çok iyi gidiyoruz. Tamam iki artı iki dört, dokuz artı üç on, ay on iki. O da otuz ya. Tamam.
Şu C ve O'yu yaparsan en saçma soruda.
Makası aldım bu arada. Artık makasımız var. İpini keserim ben seni.
Sweep sweep sweep. Tamam. Dur orada bir dakika bu arada.
Hı.
Tamam ya dur. Tamam iki artı üç beş. üç eksi iki bir. Al sana buradan. Ha. Bitiyor. Da!
O kadar bağırdım ki yankılandı.
Tamamdır. O kadar da bağırmadım ben.
Hı.
Tamam be. Tamam ya. Sodayı da aldım.
Burada bir sürü çanta var.
Ha ben şu çikolatayı buradan alınır mı? Yok, alınmıyor. Of be. Şu çikolata yapınca enerjimiz fulleniyor. Ha, şu telefonu mu diyordun sen bana?
Evet.
Sweep sweep sweep. Tamam. Tamam. Abicim. Bu sizce bugün bitirebilir miyiz?
Hmm, bir düşüneyim. on saate bitiririz.
Ya! Aa! Of! Nereden kapattık önüne çaktık. Gitti. Neyse her neyse arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Bir video daha çekip bitireceğiz. Bugünkü videomda bu kadar.
That's
Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz.
Bye.
Ve bugünlük de bu kadar ve bye bye.